İstanbul Büyükçekmece'de karla mücadele ekipleri gece gündüz çalışıyor. Oluşturulan kar timleri sayesinde Büyükçekmece yoğun kar yağışına teslim olmadı.
Büyükçekmece ilçesi İstanbul'da etkili olan yoğun kar yağışına teslim olmadı. Geçtiğimiz yıl son elli yılın en yoğun kar yağışına rağmen hazırlıksız yakalanmayan ve ilçe halkını mağdur etmeyen Büyükçekmece Belediyesi bu yılda aynı titizlikle çalışmalarını sürdürüyor. İki günlük etkili olan kar yağışıyla birlikte harekete geçen Büyükçekmece Belediyesi karla mücadele ekipleri ilçe genelinde kar küreme ve tuzlama çalışmalarına başladı. Büyükçekmece Belediyesi'nde oluşturulan kar timleri ilçe merkezine en uzak mahallelerde bile vatandaşların gece rahat ulaşım sağlayabilmeleri için tuzlama ve kar küreme çalışmalarına hız verdi. Çalışmalarıyla ilçe halkını mağdur etmeyen Büyükçekmece Belediyesi karla mücadele ekipleri geç saatlere kadar acil müdahaleye yönelik çalışmalarını aralıksız bir şekilde sürdürüyor. İlçenin ana giriş yolları, cadde, sokak ve bulvarlarında hizmet veren Büyükçekmece Belediyesi ekipleri aynı zamanda vatandaşların sağlık, ilaç, ekmek gibi acil ihtiyaçlarını da karşılamaya devam ediyor.